cenab Allah kainatı yarattı ve Adem Aleyhisselam'ı yarattığında melekler secde ettiğinde iblis ben ate beni ateşten onu ise topraktan yarattın. Ben ona secde etmem diye dik durdu, eğilmedi. Dolayısıyla iblisin kendi kibrinden dolayı kovulması racim olması senin kullarını senin yolundan alıkoyacağım sen onları sadakatli bulamayacaksın dedi Cenab-ı Hak da tövbe kapısını kapatmayacağım buyurdu bana o kıyamet günü gelene kadar izin ver dedi ve Adem Aleyhisselam ile İblis, dünya bu yaşadığımız dünya üzerine indiler. İblis ile Adem Aleyhisselam Cenab-ı Hak birbirinize düşman olarak inin buyur. İblis insanların işlediği günahlarla insanların bedenlerine yerleşti arkadaşlar. Her bir günahtan bedene yerleşti. Vücut sarayına. Bunu hangi ayetten anlıyoruz? Ne diyor? Benim zikrimden yani emrettiğim sözlerimden, zikrettiğim sözlerimden yüz çevirirseniz o şeytanı size yapıştırırım, nakşederim ve o sizden bir daha ayrılmayan bir arkadaş olur. Nukayyiz kelimesi Kur'an'da nakış demektir. Kadınların iğne iplikle nakış yapması ve sökülmemesi gibi vücuda nakş ediyor ve dolayısıyla ayetin devamında bu diyor ki o sizden bir daha ayrılmayan bir arkadaş olur. Vücuda geldi işte çöbe bastı vücuda girdi, geri çıktı, gitti. Öyle bir dünya yok. Ayrılmaz bir arkadaş olur. İblis ne yaptı? Secdeden yüz çevirdi. Sen de diyelim ki herhangi bir emirden yüz çevirdin, iki yüz çeviren bir araya getiriyor. Mesela bu. Zekattan yüz çevirdin, yapıştırıyor. Namazdan yüz çevirdin, yapıştırıyor senin vücuduna. Faize girdin bankaya, yapıştırıyor. İftira attın komşuna, eşini aldatıyor diye, yapıştırıyor. Hırsızlık yaptı çocuk, sen de gittin iftira attı. Sana iftiracı yapıştırıyor. Kınıyorsun milleti, yapıştırıyor. Gıybet yapıyorsun, yapıştırıyor. Yani vücudun tamamen doluyor. O bütün uzuvlarında. Harama bakıyorsun gözlerinde. Gıybet dinliyorsun kulaklarında. İnsanların kafasındaki saçının olmayışı ile alay ediyorsun saçında. İmanlıya imansız diyorsun belki de imanın gidiyor bilmiyorum ama kalbinde Böyle Müslümanlık olmaz. Böyle de Müslüman mı olur? Ayva ay, yiyorsun. Annen çağırıyor gitmiyorsun ayaklarında. Sesini yükseltiyorsun annene sesinde. Ses tellerin onun artık. Yani her bir günah. Ama kişi ne yapıyor? İşte bu tamamını bunların tamamına ne yapıyoruz? Bu da kefaret yapıyoruz. Allah'ım gıybet yaptım tövbe ediyorum. Helallik alıyorum insanlardan. Kulaktaki dökülüyor. Harama baktım tövbe ediyorum. Kefaretini yapıyorum gözdeki dökülüyor. Annem çağırdı gitmedim annemden helallik alıyorum. Bir daha çağırınca hemen gidiyorum. Tövbesini yapıyorum kefaretini yapıyorum. Ayaklardaki gidiyor. E, telafi edecek dünya bu. Başka dünya yok ki? Bu da trav edeceğiz. Bu da onun yolunu öğretiyor.